Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Ö S Y M tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Her zaman olduğu gibi anında sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. iki bin yirmi bir yılında Y K S sınavına girecek olan arkadaşlarımızın giriş belgeleri yayınlandı. Sizler de bu alanda bulunan linke tıkladıktan sonra sınav giriş belgenizi temin edebilirsiniz. Ayrıca diğer bir videomuzda uygulamalı olarak sınav giriş belgemizi nasıl görüntüleyebiliriz? Bu konu hakkında videomuz kanalımıza yüklenecektir. Ayrıca Y K S sınavından çıktıktan sonra sizlerle bir video paylaşacağız. Sorular hakkında değerlendirmelerde bulunacağız. Mutlaka yorumlarda düşüncelerinizi belirtmenizi sizlerden isteyeceğim. Ayrıca süreç içerisinde tercihlerimiz başlayacak, burs başvurularımız olacak. Bu konular hakkında detaylı olarak sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu nedenle abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Linke tıkladıktan sonra işlemlerinizi yapabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.